Bak beyler. Son kez soruyorum, sizden bir cevap bekliyorum lütfen. Bunu size kim yaptı beyler? Bakın eğer söylemezseniz sabaha kadar tepenize dikilirim böyle bak.
Keyfin bilir.
Bertu. Birader biz kardeş değil miyiz?
Kardeşiz.
Tamam niye öyle değilmişiz gibi davranıyorsunuz o zaman? Oğlum niye söylemiyorsunuz oğlum? Size bunu kimin yaptığını niye söylemiyorsunuz lan? Ya siz benimle niye konuşmuyorsunuz?
Çünkü seninleyken başımıza bunlar geliyor.
Benimleyken başına bir şey gelmez abicim. Sen benim yanımda dursan eğer sana hiç kimse dokunamaz. Tekin Bey...
Tekin Bey senin beyin. Bizim beyimiz falan değil. Senden tek isteğimiz var, bizden uzak dur yeter.
Ya Rıdo.
Ya, anlamayız oğlum bu işlerden.
Bertu.
Ayrı dünyaların insanıyız biz.
Allah Allah.
Sen bir yol çizdin tamam devam et durma eyvallah. Ama bize bulaşma artık.
Ya abicim. Bak ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Niye inat ediyorsun bu konuda? Abicim bak söyleyeceğim bir tane isim. Seni bu hale getiren kim? Bana söyle. Oğlum siz ne inat ediyorsunuz böyle?
İyi söyleyeyim. Sen yaptın.
Ya.
Senin basit hırsların yüzünden bu hale geldik.
Rıdo doğru söylüyor. Sen gidip çocuğu dövmeseydin babası da gelip bize bunu yapmayacaktı.
Ne? Babası mı? Babası ha?
Ya tutamadın değil mi çeneni?
Nasıl olsa öğrenecekti.
Bir delilik yapmasa bari.
Konağa gidiyoruz.